Çınar Boru profil olarak şirket yönetim kurulu karar aldı. iki bin yedide yirmi beş kişi personel, yirmi beş kişi de müşteri gönderdik. iki bin sekizde de aynen yirmi beş kişi personel, yirmi beş kişi müşteri. Bu senede sadece personelimizi gönderiyoruz Çınar Boru olarak. otuz kişi. İnşallah Cenab-ı Allah devam ettirir. Burada hayırlı bir yer olduğu için burada dualarıyla, memleketimize, milletimize dualarıyla inşallah bunu devam ettirir. Şirket devam edecek inşallah.
Ee, sizi temsilen kimler gidiyor efendim? Yönetim kurulu üyesi olarak. Abdülkadir Bey siz?
Temsilen, evet, şirket temsilen başlarında ben gidiyorum Abdülkadir Çınar olarak. İnşallah onlarla beraber e, güzel bir seyahat olacağını umut ediyorum. E, gerçekten çok kutsi bir yolculuk. E, Allah e, tüm arkadaşlara nasip etsin. Tüm şirketlere bu şekilde e, çalışan personellerini götürmek, getirmek zevkini Allah onlara nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Ben daha önceden de bunu yaşadım. E, Allah e, devletimize, milletimize zeval vermesin. İşlerimiz, güçlerimiz hayırlı olsun inşallah. E, devamını tekrar tekrar nasip etsin.
Bu Umre yolcularını gönderiyoruz. Son yıllarda Umre'ye talep oldukça artmış vaziyette. Geçen yıl dört yüz bini aşkın e, vatandaşımız mübarek topraklara Umre yolculuğuna gitmiş gelmişlerdi. Bu yıl bu sayının daha da yukarılara çıkacağını düşünüyoruz. Zira hacca gitme noktasında uygulanan kota vesilesiyle vatandaşlarımız e, kısıtlı olarak mübarek topraklara gidebiliyorlar. yüz bin civarında vatandaş hacca gidebilirken bir milyon civarında vatandaşımız e, mübarek topraklara gitmeye niyetleniyor. İşte onların bu taleplerine karşılık e, vermek için e, başkanlığımız ve firmalar vesilesiyle Umre turları düzenleniyor. E, bu vesileyle de bugün işte az önce ifade ettiğim gibi yine kutsal topraklara bir grup vatandaşımızı yolcu edeceğiz inşallah. Hayırlısıyla gitmelerini gelmelerini e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ereğlili kardeşlerimizin de gitmek isteyenlerinin en kısa sürede bu mübarek yolculuğu ifa etmelerini ben gönülden temenni ediyorum. Zira bu yolculuk Mübarek bir yolculuktur. İnsanların günahlardan arınmalarına vesile olan bir yolculuktur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğin nazil olduğu mübarek mekanları, onun yaşadığı, hicret ettiği mekanları ziyaret etme imkanı veren, inşa etmiş olduğu Mescid-i Nebevi'yi ziyaret etme imkanı sunan, son derece maddi manevi kazançlarla dolu olan bereketli bir yolculuktur. Her insanımızın bu yolculuğa ihtiyacı vardır. Manevi arınmaya hepimizin ihtiyacı vardır. Hac ve umre yolculukları manevi arınma noktasında hakikaten insana büyük kazanımlar kazandıran yolculuktur. Ben tekrar bu yolculuğa çıkan kardeşlerimize hayırlısıyla gitmelerini ve görevlerini en güzel şekliyle ifa etmelerini nasip etmesini, en güzel şekliyle görevlerini ifa ettikten sonra yurdumuza, sevdiklerine kavuşmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Can Muhammed'i aradım, onu görmekmiş muradım. Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında, oh. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye.